RuLingGame'den hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival Games olacak arkadaşlar. Alaskan Village map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Ben oyuna girer girmez de direkt e, oyun başladı gençler. İnşallah oyunu kazanırım. Bugün de güzel konularım var. Sizlere güzel haberlerden bahsedeceğim. Her zaman gibi de hemen ortaya doğru koşuyorum. Bu arada beni mutlu etmek ve desteklemek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizin güzel beğenilerini e, ve yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten de e, bunlar benim için çok önemli. Bunları yaparsanız beni e, sevindirmiş ve desteklemiş olursunuz. Ya sen ne ara gittin dostum ya? Adam koşmuş, benden önce gitmiş ya, helal olsun. Galiba büyük ihtimalle hatta yüzde yüz hiç ortaya koşmadı bu adam. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün güzel konulardan bahsedeceğim ben size. Öncelikle Minecraft Story Mode biliyorsunuz çıktı ve e, gerçekten de açıkçası e, çoğu kişi beğenmemiş. E, ben de açıkçası ilk şey yaptığımda, videolarını izlediğimde e, beğenmemiştim. Fakat oynadığımda gerçekten de e, bana çok güzel geldi. Neden? E, çünkü E, biliyorsunuz The Walking Dead oyununun e, yapımcısıyla e, birlikte yapmışlar bu oyunu ve e, The Walking Dead'teki gibi arkadaşlar sizin e, kararlarınız, fikirleriniz doğrultusunda olaylar işliyor ve gerçekten de e, bu tür bu tür oyunları ben e, çok hoşuma gider. Hatta buna benzer kitap bile okumuştum yani. E, kitapta ne oluyordu mesela? E, bir olay oluyordu böyle, macera şeyiydi, kitabıydı. Ee, size işte eğer böyle yapmak istiyorsan bu sayfaya, böyle yapmak istiyorsan da bu sayfaya git diyordu ve ona göre e, olaylar değişiyordu ve ben böyle şeyleri gerçekten de çok severim. Oyunu azıcık oynadım fakat İngilizce yani çoğu yerini anlamadım fakat yine e, temel olarak bir şeyler anladım ve açıkçası oyun benim hoşuma gitti yani. Çok aşırı böyle süper mükemmel olmasa da e, güzel bir oyun olduğunu ben düşünüyorum yani hikaye moduna göre e, yapabileceklerinin en iyisini yapmaya çalışmışlardır eminim ki ve e, benim hoşuma gitti. Peki videosunu çekecek miyim, çekmeyecek miyim onda emin değilim çünkü birçok kanal çekiyor, çok büyük kanallar çekiyor, çok küçük kanallar çekiyor, herkes çekiyor ve e, ne yapacağım hakkında bir fikrim yok gençler. O yüzden de e, yorumlarda eğer çekmemi istiyorsanız yorum olarak da belirtin. E, eğer çekmemi isterseniz onu da çekerim yani soru modda çekerim. Ee, sizlere anladığım kadarıyla da anlatmaya çalışırım ama e, Türkçe altyazı geldiğinde falan çekersem daha iyi olacağını ben düşünüyorum fakat o zamana kadar da açıkçası e, bayağı bir zaman geçince, yani eğer geç ne zaman çıkar bilmiyorum, o zamana kadar da izlenir mi izlenmez mi hiç bilmiyorum yani, çünkü birçok kanaldan izleyince, herkes çekince büyük ihtimalle sıkılacaksınız yani ne olacağını ne olduğunu falan bileceksiniz, belki izlemeyebilirsiniz. O yüzden de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten de çok sevinirim. Ve e, bu videoyu çok akşamleyin çekiyorum çünkü bugün acayip salaklık yaptım yani. E, dalgınlığıma geldi gençler ve e, Survival Games videosunu ve C S G O'da çektiğim Overwatch videosunu dalgınlığıma geldi ve e, sildim yani. Arada sırada e, çok yorgun olduğunuzda mesela e, dalgınlığınıza geliyor ve yanlış şeyler yapabiliyorsunuz. Benim de aynen öyle oldu ve e, sildim. Şu an mecburen de Survival Games çekiyorum. Aslında bugün e, C S G O Overwatch videosu atacaktım fakat dediğim gibi e, videoyu yanlışlıkla sildim. E, saat de geç olduğu için gördüğünüz gibi Ben de hemen bir e, bir gireyim Survival Games çekeyim dedim ve şu an çekiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve öte yandan Huahwi geri dönmüş bildiğiniz üzere e, yaklaşık yedi aydan beri falan, yedi sekiz aydan beri YouTube'a video atmıyordu. YouTube'a video atmamak, atmamakla birlikte sosyal medyada da hiçbir şey yazmıyordu. Yani sanal alemde ortalıklarda yoktu ve çoğu kişi işte Huahwi ölmüş, annesi ölmüş, e, bacağı kırılmış, kolu kırılmış, işte trafik kazası geçirmiş gibi birçok dedikodu e, oluyordu yani. Bu gayet doğal bir şey çünkü yani insanlar e, yalan söylemeye, bazı insanlar yalan söylemeyi e, severler, böyle dedikodu çıkartmayı severler. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ben e, bunları bilmiyorum ama e, Huahwi öldü mesela, o yalan e, yalan oldu, belli oldu. E, yaklaşık bundan bir iki yıl önce de yine böyle bir olay olmuştu ve yine dört beş ay video atmamıştı. E, umarım yani geri döndüğünde ben çok sevindim. İnşallah yine e, böyle bir bırakma konusu olmaz. En azından bırakınca bence bir haber vermesi e, gerekiyordu. Yani haber verse işte veya ara vereceğim diye bir video falan çekse, duyuru yapsaydı daha iyi olacağını ben düşünüyorum. Ee, direkt ortalıklardan bir anda kaybolunca insan yani endişeleniyor. İnşallah ama bir daha kaybolmaz çünkü gerçekten de e, bence iyi bir insan, iyi bir e, YouTuber, iyi bir oyuncu ve e, çok fazla seveni var. Ben de seviyorum kendisini. Ee, bakalım ne yapacak o da, yani Survival Games devri biliyorsunuz bitmek üzere, ha bitti, bitecek yani. Bakalım o da ne yapacak açıkçası e, merak ediyorum. Belki o da e, kanalın içeriğini falan değiştirebilir yani, e, hiçbir fikrim yok. Öte yandan e, thumbnail'larda, e, avatarda, e, banner'da falan biliyorsunuz birçok değişiklik yaptım ve e, kanalda böyle bir değişiklik yapmaya ihtiyacım vardı. Neden? Çünkü e, hep yani aynı thumbnail, aynı e, avatar, aynı banner sıkmıştı ve e, sağ olsun arkadaşlarım, e, tasarımcılar bana bu konuda yardımcı oldu. Onların da buradan kendisine çok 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 e, teşekkür ediyorum bana yardımcı oldukları için, böyle yaptıkları için. Çünkü e, bir tasarım yapmak, kaliteli bir tasarım yapmak e, yani kolay bir iş değil. Ona emek harcıyorsun. Ve ben açıkçası böyle bu tasarım işlerinden falan çok fazla anlamıyorum. O yüzden arkadaşlarıma, dostlarıma yaptırdım. Onlara da buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Hepsinin ism, ismini saymaya kalksam e, bayağı bir uzun olur gider. E, çünkü yani tek bir kişi yapmadı hepsini. Bayağı e, birçok kişi yaptı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öte yandan başka da daha söyleyeceklerim var. Daha bitmedi. Bitti mi sandınız? Daha bitmedi. Bugün nedense bol bol konuşacağız yani. Bayağı bir şey, e, bayağı bir e, konuşulacak şeyler bu videoya e, kaldı gençler. Ve dün Facebook sayfasında artık ben oylama yapacağım yani yarın ne videosu gelmesi istersiniz, işte yarın mesela C S G O videosu gelsin ister misiniz gibisinden bu tip oylamalar yapacağım arkadaşlar ve artık daha çok sizin isteğiniz videosu, sizin isteğiniz e, doğrultusunda videolar atmayı e, düşünüyorum. Çünkü izleyenler sizlersiniz ve e, sizin istemeniz gerçekten de çok önemli ve Facebook sayfamızdan e, artık yani yarınla ilgili böyle oylamalar yapıyoruz. Katniss, Katniss öl artık lan. Oha, canı bayağı fazlaymış kardeşim, vuramadım sen adama. E, artık Facebook sayfamızdan böyle duyurular yapacağım işte. O yüzden arkadaşlar siz de e, Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın yani. E, siz de hem e, hangi videonun gelmesini isterseniz falan oradan oy kullanabilirsiniz, katkı e, sağlayabilirsiniz. Adamla deathmatch'e one one kaldık ve e, bu kapışmada bu adam beni çok rahat bir şekilde keser. Çünkü Diamond Sword, çünkü Diamond Sword, evet. Abi ok atmak istiyorum. İnşallah vurmuşumdur. İnşallah vurmuşumdur. Kaçmaya devam. Kaçmaya devam. Keşke Diamond Sword yapsaydım ya bu adamı öldüreceğime. Şu an gerçekten de hani pişmanlık içerisindeyim. Benim bir şekilde e, gidip Diamond Sword yapmam lazım. Çünkü taş kılıçla bu adamı öldürmem hani gerçekten de zor olabilir ve e, dediğim gibi Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Yarınla ilgili, gelecek videolarla ilgili birçok e, anket yapıyorum ve sizlerin en çok istediği doğrultusunda atmaya çalışıyorum ve genellikle atıyorum. Mesela C S G O kasa açılımı çok istendi diye dün C S G O kasa açılım videosu geldi. Ve arkadaşlar yakında çok büyük bir projem var. Ee, onu söyleyeyim yani, güzel büyük bir proje. İnşallah tutar, tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama e, tutarsa gerçekten de e, çok iyi, çok güzel olur. Sizin de e, desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Hepinizin desteklerini e, bekliyorum yani. Oo var ya, çok hızlı yaptım, tamam süper. İki tane Gapple Diamond e, kılıç artı Diamond Bot. Hadi bakalım gel bir de şimdi konuşalım güzel kardeşim. Ee, dediğim gibi güzel bir projem var. Şu an bunu açıklamayacağım, spoiler vermeyeceğim ama e, hani güzel olduğunu bilin yeter ki. E, inşallah tutar. Dediğim gibi sizin yardımlarınıza, desteklerinize ihtiyacım var. Umarım bu konuda da arkadaşlar beni e, her zaman desteklediğiniz gibi desteklersiniz. Siz desteklediğinizde zaten e, bunda, bunda da yine başarılı oluruz. E, tek yani korktuğum şey e, hayal kırıklığına uğramak, yapamamak, başaramamak. Ama yani e, yap o, bir riske de girmek gerekiyor. Şöyle bir golden apple yiyelim, hiç riske girmeyeceğim. <laughs> Riske girmek gerekiyor ama yani bu öyle golden apple, burada golden apple yemesem ben ne yapacağım? Böyle bir, bu çok saçma bir cümle oldu. Arada sırada yani riske girmek gerekir hayatta ama e, ben golden apple yemeden bu adama dalsam bana bir katkısı olmayacak yani. O yüzden de e, yanlış anlamayın ve G G, evet güzel, e, kolay bir oyun oldu. Oo, solo S'de yazabiliyoruz. Solo S'de yazabiliyoruz hemen. E, spam yapalım, G G spam'ı. E, eskiden biliyorsunuz solo S'de yazamıyorduk ve şu an yazabiliyoruz. Acaba M C Gamer benim videolarımı mı izliyor? Gerçekten de bunu merak ediyorum ya. Vallahi çok e, şu an ilgimi çekti bu. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir. Her neyse, e, beğendiyseniz beğenmeyi e, ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.